Lehu ma fis semavati ve ma fil ardı. Lehu. Lehu onundur Allah'ın Celle Celaluhu. Onundur Mevlamızın da. O yaratmıştır. Onun emrinde, onun denetiminde. Ma fis semavati. Ma harfiyle bir de men vardır. Men akıl sahibi için kullanılır. Mesela men cae kim geldi, men kale kim dedi bu şekilde. Ma ise hem akıllı hem akılsız. Canlı cansız hep içine alır böylece. Burada ma geliyor. Lehü Allah'ındır Celle Celaluhu, onundur. Onun emrinde, onun tasarrufunda, onun egemenliği altındadır böyle. Ma fis semavati. Gökte ne varsa göklerde. Ne varsa göklerde. Yedi kat gökte. Tabi galaksiler var böyle, melekler var, felekler var. Daha neler var bilemiyoruz öyle. Havadaki atmosferde gazlar var. Ne varsa göklerde hepsi Allah'ın emrinde, onun denetiminde, onun tasarrufunda Mevlamızın. Ve ma filerde yerde ne varsa, yerde ne varsa, yani bir tek zerre başıboş değil muhtemelen bakın böyle. Yani ayet-i kürsü anlamı bakın çok böyle bak. Lehü ma fis semavati ma fil ardı. Lehu. Lam lam tahsis. Lam tahsis buradaki. Lehu. Onundur. Ona aittir. Onun tasarrufun gözetimindedir. Ma fis semavat, gökte ne varsa ki gazlar mesela, oksijenler, karbondioksitler, azot gazları nere varsa bak böyle. Onlar da başıboş değil böyle. Onlar da bir orana bağlılar onlar böylece. Her şey onun ev tasarrufunda. Bir ayet-i kerime Yunus suresinde şey mi çektim muhteremler? Vela biliyor. An Rabbike miskal zerretin. Ve ma ya'zub an rabbike. Ve ma ya'zubu an rabbike. Rabbinden, burada Rabbike ke senin anlamı geliyor. Senin Rabbinden. Tabi hitap orada önce Resul Aleyhisselam Peygamberimize Mevla buyuruyor. Ya Habibi Muhammed'im senin Rabbinden mimiskale zerre. Zerre miskale bir şey Allah ilminin dışında değildir. Allah'tan gizli değildir. Zerre miskali bir şey.
Burada min var. Min tebiziye anlamı geliyor. Zerre Arapça, kelime Arapça en küçük maddeye Araplar zerre derler. En küçük maddeye. Tabi eski çağlarda e, en küçük deyince kimi karınca demiş, kimi toz demiş mesela böyle o gün için. Bugün tabi en küçük madde atomlar. Yani her şeyin böyle temel yapıları madde aleminde bu atomlar böyle şey. Min zerretin fil ardı ve la fis semai. Fil ardı yerde ve gökte böyle. Yerde, toprakta ne kadar demek ki zerre varsa, zerre, atom varsa böylece. Allah'ın tam gözetiminde, denetim tasarruf egemenliği altında bakın. Yani bir tek atom, bir zerre başıboş değil muhtemelen bak böyle. Başıboş böyle. Ve la asgara min zalike, onun daha küçükleri de o da Allah'ın denetiminde, onun bilgisinde. Atomun da küçükleri. Atomun küçüğü var mı? Var ki Mevlam böyle buyuruyor muhtemelen böyle, böyle. Yani bundan on dört asır önce ayet-i kerimeye geliyor. E insanlar bunlar bilmezken Mevlam böyle buyuruyor bakınız. Yerde ve gökte ne kadar zerre altınlar varsa, elementler varsa, atomlar varsa bunların hepsi Allah'ın tam bilgisinde, denetim tasarrufunda. Yani bir atom kendinden çatlayamaz şekilde, baktı başta değiştiremez böylece. Böyle esgara min zaliki daha küçüğü de. Nedir bu da? Atomun tabi çekirdeği muhtemelen. Atomun çekirdeği. Yani gerçekten düşünmemiz tabi gerekiyor. Düşününce de ilahi kudret, uluhiyet, azamet beden çıkıyor. Yani yerle gökler atomda oluşuyor, atomda oluşuyor. Atomlardan böylece. O atomu yaratan, atomun da çekirdeği var. Bakın bak. Çekirdeği var böyle. Ne var çekirdeğinde? Nötron var, proton var, elektron var. Nötron var, proton var, elektronlar var böyle. Çekirdeğinde böylece bunlar böyle. Bunlar sayılar belli bunların böylece. Atom arası bunlar böyle. Yine burada bir miskali geliyor. Ağırlığınca geçiyor. Zerre ağırlığı. Değil mi? Atomun da ağırlığı var. Var bunlar. Atomun da ağırlığı var burada.
Ve la ekbere illa fi kitab mübin. Ve bunların büyükleri de. Nedir bunlar? Tabi cisimler böyle. Cisimler, dağlar, taşlar, insanlar, cisimler ve gökteki yıldızlar, güneşe şunlar bunlar. İlla fi kitabin mübin. Bunların her biri de kitab mübin yazılmış. Kitab mübin yazılmış böyle. Nedir kitab mübin? Levh-i mahfuz. Yazılı böylece. Yani ne kadar yeryüzünde atomlar var. Yani bir atom kendinden başka dönüşemiyor. E, günümüzde depremden mesela bahsediliyor. Tabii hemen bir sebep aranıyor. Yani ondan biliniyor. Allah Teala Adem babamız yarattığı zamanlar emir verdi önce Cebrail Aleyhisselam'a. Ya Cebrail, dünyaya git, oradan toprak al, ondan bir insan yaratacağım Mevla buyurdu. Cebrail Aleyhisselam dünyaya geldi. Toprak alacak. Yer sordu. E, konuşur mu toprak? Gerçekten konuşuyor muhtemelen böyle böyle. Yani o atomun çekirdeğinde ne mücevherler var onda böylece. Yer sordu ya Cebrail, ne olacak bu toprak? Allah bunu insan yaratacak, insan yaratacak. Peki ne olacak sonra? Eğer itaat ederse yeri cennet olacak, ebediyen. İsyan ederse cehennem yanacak. Toprak korktu, titredi böyle. Deprem, deprem oluyor dünyada böyle. Cebrail, bana dokunma ne oluyor böylece. Yakma beni cehennemde. Onlar isyan ederler Mevlamıza. Cebrail Aleyhisselam alacak oldu. Allah'a sığınıyorum. Celle Celaluhu bana dokunma dedi böyle. Cebrail Aleyhisselam durakladı şimdi. Dünya Allah'a sığındı. Allah'a sığınan bir şeye dokunamadı. Makamına gitti. Secdeye kapandı. Allah'ım Celle Celaluhu, her şey sana malum Allah'ım. E, toprak sana sığındı. Sana sığınan bir şey de ben nasıl el tutayım ona? Mikail geldi. İsrafil alamadılar. Sıra Azrail'e geldi. Buyurdu Mevlam Azrail'e git sen al bakalım. Dünyaya geldi. Tabi Azrail Aleyhisselam çok heybetli. Onlara benzemiyor. Heybetli gayet. Toprak alacak. Toprak titredi. Azrail ne olur bana dokunma, Allah'a sığınıyorum. Beni Allah gönderdi ama dedi. Beni Allah gönderdi böyle böyle. Size Allah isyan etme dedi bana. Tabi teslim oldu tabi. Şimdi Azrail Aleyhisselam aldı tabi toprağı Mekke Taif arasına götürdü. Oraya bıraktı onu.
Buradaki Mevlam ya Azrail bu toprağını sen aldın. Bunların canını sen alacaksın buyurdu. Canını da alacaksın, alacaksın. Azrail şimdi titredi şimdi. Ya Rabbi, bunun içinde peygamber gelecek, evliya gelecek, sıddık gelecek, salih gelecek, aşıklar gelecek. Onların canını ben alırsam, onlar bunu benden bilirler. Hele bunların yakınlar, çoluk çocukları e, bana beddua ederler ya Rabbi, lanet ederler bana bunlar. Ne olacak benim halim ya Rabbi? Buyurdu Mevlam, üzülmez Azrail'e. Araya bir sebep koyacağım. Araya bir sebep koyacağım. Onlar ölümü sebepten bilecekler. Filan ölmüş. Hasta mıydı? Kaza mı oldu? Ne oldu? Hemen nasıl oldu böyle? Hemen sonra bu şekilde. Şimdi deprem konusundan tabi buraya girdim. Günümüzde hemen hemen efendim işte bilim, ne diyor bilim adamları? Ne diyor bilim adamları? Ne diyecekler? Kim yarattı dünyayı? Kim yarattı muhteremler? Dünya yer kabuğu işte, yer kabuğunda altı erimiş madenler. Devamlı genişliyorlar böyle, itiyorlar yer kabuğunu hatta böylece. Eğer dağlar olmasın yer kabuğu çatlar gider. Dağlar baskı yapıyor. Yer kabuğu nasıl yaratılmış? Nasıl ki dağlarda mağaralar, boşluk mağaralarda aynı şekilde muhtemelen. Nasıl dağlarda boşluk var dağlarda böyle, mağaralar var dağlarda. Aynı şey yer kabuğu bu yer kabuğu böyle. İşte boşluk var, şunda var, bunda var, fay hatları var işte muhtemelen. Onu Allah öyle yaratmış ama. Böyle. Yaratmış ama fay hattı başı boş mu? İstediği zaman bu devrilir mi? Yıkılır mı? Çatlar mı? Harekete geçer mi? Hayır, hayır muhtemelen bak. Bakınız. Bir tek zerre atom başıboş değil. Bir atom. Değil ki fay hattı böyle şey. Bir atom başıboş değil. Ve başıboş böyle şey. Mevla dilediği an, Mevla takdir ettiği zamanlar, Mevla izin verdiği zaman ona göre olacak böyle şey. Yani deprem olurken de, kıyamet koparken de yine kontrol Allah emrinde. Böyle. Başıboş değil böyle şey. Ev yıkılacak, kişi ölmeyecek ama. Ona göre yıkılır böyle. Çadır gibi olur böyle. Men zellezi yeşfe'u inde illa biizni. Şimdi Mevla burada soruyor. Men za. Kimdir o kimse? Evet, yeşfe'u indehu. Allah katında yani yarın mahşer günde kim şefaat edebilir? Kim kimi kurtarabilir? Şefaat kurtarma, günahkar anlamına geliyor böyle. İlla bir izni var burada ama elhamdülillah. Allah'ın izniyle ama olacak böyle böyle. Bir peygamber, bir peygamber istediğini kurtaramaz.
Hazreti Bilal Hazretleri bu ayet-i kerimeyle sevindi muhteremler. Bir Habeşi böylece. Sevindi. Bayram yaptı böyle. Coştu. Sordular, ya Bilal, niye sen bu kadar seviniyorsun? Eğer şefaat Peygamber elinde olsaydı biz de sıra gelmezdi mahşerde. Amcaoğulları var, dayıoğulları var, akrabaları var, şunlara, bunlara var. Onlar ya Muhammed diye onu yalvarırken benim gibi bir Habeşi köle sıra gelmezdi. Ama Allah şükür ki Allah izne bağlı muhtemelen böyle. Evet, böylece. Yani bir evliya muhtemelen, bir evliya, mürşid-i kamil böyle kendi kızını kurtaramaz şefaatla Allah izin vermezse, eşini kurtaramaz Allah izin vermezse böylece. Demek ancak illa bir izni var. Yani şefaat var. Haktır şefaat vardır. Ama Allah'ın iznine bağlı Celle Celaluhu böylece.